Yani biraz önce Bill Gates ve onun gibi 5 tane pentagram dediğimiz işte Google, efendim Amazon, efendim aklınıza gelen Facebook vesairenin ki 4 de Çin'de karşılığı var bunların. Bu adamlar 3 alana hükmetmek istiyorlar. 1, nöropsikoloji, sanal dünyaya. 2, omikler dediğimiz biyogenetik ilaçlara ki Amazon'un sahibi 2022 yılında çalışmalara başladı. 2 Nobel'li genetikçiyi bir şirket kurarak 3 milyar doları da emirlerine verdi. İnsanlar mRNA ve DNA bazlı aşılar ve ilaçlar imal edin dedi. Şu anda geçmişte benim de eğitim gördüğüm, bulunduğum Kaliforniya Üniversitesi San Diego, Kaliforniya Üniversitesi Riverside'de artık mRNA'li ilaç ve aşıların ıspanakla, domatesle, marulla çalışması yapılıyor ve denendi ve tuttu. Yani artık enjeksiyon olmayacaksınız. Marulunuzu yiyerek, ıspanağınızı...
Oo, ne güzel. Artık yani sebzeyi yediğimizde aşı olmuş olacağız.
Evet, aşı olacağız.
Peki bunu bize niye yapıyorlar? Bunlar ne aşısı bu? Bize ne yapacak bu aşılar?
Şimdi 21. yüzyılın tıp alanı postmodern.
Evet.
Burada tıbbın en önemli ayağı önleyici tıptır. Mesela Belçika bazı konularda önleyici tıbba yöneldi. Daha az maliyetli, daha koruyucu. Ama şimdiki postmodern tıp, yani bu 5 pentagram dediğimiz bu teknopoli şirketlerinin girdiği bu alanda iyileştirici tıp. Diyorlar ki kardeşim önce hasta ederiz, sonra seni pahalı, mesela rahim kanseri, prostat kanseri, meme kanseri gibi bir kısım hastalıkların dozu 28 bin dolar olan ilaçları var. Dozu 2000-3000 dolar olan efendim ilaçlar var. SMA hastaları bir çocuğumuzun, evet. Tabii devlet şimdi onu Sayın Sağlık Bakanı doğru yaptı. Tedavisini efendim devlet üstlendi. 4 milyon dolar bir SMA hastasının tedavisi.
Doğru.
Böyle buna hiçbir ülkenin, ulus devletin, milli devletin sosyal güvenliği dayanamaz. Onun için sosyal şeyin, milli devletlerin, ulus devletlerin elinden senyoraj hakkı, beylik hakkı dediğimiz kendi vatandaşıyla devlet arasında hukuki bağı kuran parayı elinden alacaklar.